Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve Kuşadası Ticaret Odası tarafından koronavirüs salgını sürecinde uzaktan eğitim gören ihtiyaç sahibi öğrencilere dağıtılmak üzere 75 adet klavyeli tablet Kuşadası İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim edildi. Teslim törenine Kuşadası Ticaret Odası Meclis Başkanı Tolga Erdem, Meclis Başkan Yardımcısı Bülent İlbahar, Meclis Katip Üyesi Nurgil Gürcan, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Seydi Yıkılmaz, Yönetim Kurulu üyeleri Buket Çallı, Murat Boran Alp'in hazır bulunduğu ve Kuşadası Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü Eylem Esener katıldı. Ticaret Odası ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü arasında yapılan protokol ile klavyeli tabletleri teslim alan İlçe Milli Eğitim Müdürü İbrahim Ataman, bu anlamlı desteğe teşekkür ederek çocukların eğitim öğretimleri için çok önem taşıyan klavyeli tabletleri en kısa sürede belirlenen ihtiyaç sahibi öğrencilere ileteceklerini söyledi. Kuşadası Ticaret Odası Başkanı Serdar Akdoğan ise TOBB tarafından her yıl yapılan eğitim yardımlarının salgın şartları nedeniyle bu yıl uzaktan eğitim gören öğrencilere tablet dağıtımı olarak gerçekleştirildiğini söyledi.
Malum arkadaşlar, hepimiz bu sıkıntılı dönemdeyiz. İşte son neredeyse bir sene oluyor pandemi dönemi başladığından beri. Bizim kendi üyelerimizle ilgili yaptıklarımızın dışında bir de tabii sosyal görevlerimiz var. Bu sosyal görevlerimizin içerisinde bizim yıllardır yaptığımız eğitim yardımlarımız vardı. Biz Ramazan aylarında da gıda yardımı yapıyoruz ihtiyacı olan vatandaşlarımıza Kuşadası'nda yaşayan. Burada üye, üye olmayan ayrımı yapmıyoruz. Bu sene de malum eğitimle ilgili büyük bir sorun oluştu. Birçok çocuğumuzun karşılayamadı ailesi, talebi karşılayamadığı birçok elektronik bilgisayar, tablet ihtiyaçları doğdu. Eğitim sisteminin dijital ortama kaymasından dolayı. Biz de düşündük, küçük eğitim yardımları yerine direkt tablet yardımı yapalım bu sene. Odalar Borsalar Birliği ile beraber ortaklaşa işte 75 adet tablet dağıtımı yaptık. İlçe Milli Eğitim Müdürümüze teslim ettik. Onların da tespit ettiği ihtiyaç sahibi çocuklara bunlar dağıtılacak. Bunların böyle artarak devam etmesi ihtiyaç sahibi çocuklarımız için bence çok faydalı olacaktır. Biz bunu biraz da biz normalde böyle çok bunlarla ilgili röportaj yapmıyoruz yaptığımız yardımlarla ilgili ama biraz duyulsun da hani daha fazla yardımı teşvik etsin diye ondan bu şekilde bunu duyurma ihtiyacı hissettik.